Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Objeleri budamaya devam ediyoruz. Sağ düzleme yine bir çizim açtım. Şimdi bu videoda içeriden ve dışarıdan kırpı göreceğiz. Bunun için bir ön hazırlık yapalım. Şimdi şöyle birkaç tane şekil hazırladık komutumuzu anlatabilmek için. Şimdi objeleri buda diyorum. Şimdi içeriden kırpı göreceğiz. Şimdi ön izlemesinden de gördüğümüz üzere iki çizgi arasında kalan kısımları kesecek. Bakın içeriden kırp diyorum. Bizden öncelikle iki tane çizgi belirlememizi istiyor. Yani daha doğrusu e, neyi baz alacağını belirlememizi istiyor. Birinci çizgim bu diyorum. İkinci çizgiyi de gelip karşısındaki çizgiyi seçiyorum. Eğer istediğimiz olay buysa. Buradan sonra yapacağımız şey kesecek olduğumuz kısımları belirlemek. Bakın şuradan böyle bir kutucuk yaparak aşağı iniyorum. Şimdi şurada bir düz çizgim vardı. Kesti. Bir spline'ım vardı. Kesti. Yay vardı. Kesti. Elipse hiçbir şey yapmadı. Bakın tekrar tekrar seçiyorum. Yine bir şey yapmıyor. Yine daireye de bir şey yapmıyor. Bunları yapmamasının sebebi şu. Aslında şöyle bir şey daha yapalım. Bir tane de dikdörtgen alalım. Şimdi tekrardan objeleri bu da içeriden kırptayım. Bakın tekrardan ilerliyorum. Ha, tabii önce çizgi seçmem lazım. Şu iki çizgimi seçtim. Sonra kesmeye çalıştım. Dediğim gibi düz çizgiyi, spline'ı, yayı ve dikdörtgenimizi kesti ama elipsle daireye bir şey yapmadı. Elipsle daireyi kesmemesinin sebebi kapalı kontür olması. Şimdi dikdörtgen de bir kapalı kontür. Yalnız dikdörtgen dört tane çizgiden oluşarak bir kapalı kontür elde ediyor. E, e, konuşamadım. E, dört çizgiden oluşarak bir kapalı kontür haline gelmiştir. Elips ve daire ise tek bir çizgiden oluşarak kapalı kontür oluşturmuşlardır. Bu yüzden içeriden kırptan etkilenmezler arkadaşlar. Şöyle bir C T R L Z yapıyorum.
Ama şuraya yine dikdörtgenimi çizmek istiyorum. Şimdi objeleri buda dedim. İçeriden kırp dedim. Hani şu iki çizgiyi seçtim. İlla tam ortasından mı seçmem gerekiyor? Elbette ki hayır. Bakın dışarıdan seçsem bile ben içeriden kırp yapıp iki tane çizgi belirlediğim için kesecek olduğum çizgiyi ister içeriden ister dışarıdan tutayım. Yine istediğimiz şeyi yapacaktır. Aynı şey bakın spline için de geçerli. Çizgi için de geçerli. Dikdörtgen için de geçerli. Şimdi C T R L Z yapalım. Şimdi objeleri budanın diğer alt başlığı olan dışarıdan kırpa girelim. Şimdi dışarıdan kırpla içeriden kırpın mantığı tamamen aynı. Yine burada da bizden iki çizgi seçmemizi istiyor. Çizgilerimizi belirledik. Bakın şimdi tam içeriden tutup siliyorum. Ama şu çizgilerin dışında kalan kısmı kesiyor. Dediğim gibi mantık tamamen aynı. Birisi belirlediğiniz çizgilerin arasında kalan ve kesime uygun olan şekillerin kesimini ya da kırpmasını, diğeri de çizgilerin dışında kalan kısımların budama işlemini yapıyor arkadaşlar. Bu iki komut dediğim gibi birbirleriyle benzerdir. Ee, söyleyeceklerim de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.